Herkese merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Aslı Tokmak. Bugün sizlere retinollerden bahsedeceğim. Retinol cilt bakımının kraliçesidir aslında. Retinoid denilen bir molekülün alt grubudur. Retinoidler A vitamini türevi olan bir moleküldür. Bunlar özellikle cildin üst tabakasındaki ölü hücrelerin uzaklaştırılmasını sağlayarak cildin yenilenmesini sağlar. Yine kolajen üretimini tetikleyerek anti-aging amaçlı kullanılır ve lekelerde ve cilt tonu eşitsizliklerinin giderilmesinde kullanılır. İnce çizgilerin ve kırışıklıkların açılmasına da yardımcı olur. Retinoid grubunda dört tane alt grup vardır. Bunlar retinil, retinol, retinal ve retinoik asit. Retinoik asit bu grubun en güçlüsüdür. Diğer üç grup olan retinil, retinol ve retinal dermokozmetik ürünlerin içerisinde bulunan ürünler olup retinoik asit ise biz dermatologlar tarafından ilaç olarak reçete edilebilen formudur. Bu en güçlü form olmakla beraber aktif formu. Diğerleri ise cildin üzerine sürüldükten sonra belli başlı bazı aşamalardan geçerek retinoik asite dönüşürler ve etkilerini bu şekilde gösterirler. Yani aslında retinol, retinoik asitlerin biraz daha hafif olan bir formu ve retinilden retinoik asite doğru gittikçe etkinlik daha da artarken bunların ciltte yarattığı tahriş, kızarıklık, hassasiyet gibi yan etkileri ise biraz daha fazla görmekteyiz. Retinoidler kullanıldıklarında ciltte özellikle kızarıklık, hassasiyet, kuruluk gibi tahrişler yapabilmekteler. O yüzden biraz dikkatli kullanılması gerekiyor ve aşama aşama kullanılması gerekiyor. Diyelim ki bugün bir retinole başladık. Öncelikle düşük konsantrasyonla bir ürüne başlamak gerekiyor ve ciltte kalma süresi yaklaşık olarak on beş dakika ile başlanabilir. Akşamları sürüyoruz çünkü retinoid grubu moleküller güneşle tepkimeye girerek cildin daha fazla hassasiyet kazanmasına sebep olabilir. Akşamları retinoidleri böyle bir mercimek bezelye büyüklüğünde alıp yüzümüzün her yerine, özellikle göz etrafı, ağız etrafı ve burun kenarına sürmeyecek şekilde ince bir şekilde her yere sürüyoruz. İlk uygulamada on beş dakika kaldıktan sonra cildimizi tekrar yıkıyoruz. Sonraki akşamlar bu süreyi biraz daha uzatarak, yani cilt buna alışana kadar yavaş yavaş bu süreyi uzatarak uygulamaya devam ediyoruz. Yaklaşık olarak iki üç hafta içerisinde cildimiz artık retinoidlere alışmış oluyor ve alıştıktan sonra her gece uygulamaya geçebiliriz. Yani ilk başta iki haftada iki akşamla başlayıp daha sonrasında cilt alıştıkça her gece uygulamaya geçebiliyoruz. Buna rağmen bazen ciltte yine tahrişler, kızarıklıklar olabiliyor. O zaman da sandviç tekniğini kullanabiliyoruz.
Retinoidlerin bu kızarıklık, hassasiyet, kuruluk gibi tahriş etkilerini azaltmak için uyguladığımız bir yöntem. Retinoidleri her ne kadar aşama aşama kullansak, haftada iki akşamdan daha sonra her gece kullanıma geçsek bile bazı ciltler retinoidleri tolere edemeyebiliyor. Bu durumda da sandviç tekniği gündeme geliyor. Bu teknikte ne yapıyoruz? Önce cildimize bir nemlendirici sürüyoruz. Onun üzerine retinoidleri kullandıktan sonra üzerine tekrardan bir nemlendirici sürerek uyuyabiliyoruz. Buna sandviç tekniği deniyor. Retinollerin cildin turnover'ını hızlandırması, cildin yenilenmesini sağlaması etkisinden dolayı leke açıcı etkileri de var. Ancak tek başına leke açıcı tedavi olarak kullanmıyoruz. Diğer leke tedavileri birlikte kombinasyon şeklinde kullanmayı tercih ediyoruz. Retinoidleri özellikle gebelerde ve emziren kişilerde kullanılmaması önerilmekte. Bunun haricinde cildi kızarık, hassasiyeti olan, tahrişe meyilli olan kişilerde, yine rozaseyası, gül hastalığı olan kişilerde retinoidleri kullanırken dikkatli olmak gerekiyor. Retinollerin etkisi yaklaşık bir haftada başlar. Ancak esas etkisini üç dördüncü ayda daha belirgin bir şekilde görmekteyiz. Uzun süreli kullanımını önermekteyiz. Retinoidler ciltte hassasiyet, kızarıklık, tahriş yaratma etkisinden bahsetmiştik. Özellikle güneş yanığını artırıcı etkileri yapılan çalışmalarda gösterilmemiş olmakla beraber cildi kurutup tahriş ettiğinden dolayı eğer ilk defa retinoid kullanacak olan bir kişiyseniz yazın özellikle çok düşük konsantrasyonda bir retinolle başlamanızı ve haftada bir gece kullanmanızı önermekteyiz. İlerleyen süreçte cildiniz alıştıkça sonbahar, kış aylarında bunun kullanım sıklığını artırarak her gece kullanıma geçebilirsiniz. Ancak cildiniz zaten alışmışsa retinol kullanmaya yazın da devam edebilirsiniz. Tabii ki gün içerisinde mutlaka üç saatte bir güneş koruyucu kremimizi sürüyoruz. Özellikle retinoidlerle beraber kullanırken dikkat etmemiz gereken ürünler alfa hidroksasitler, beta hidroksasitler gibi peeling yani ciltte soyucu etkisi olan ürünler. Bunları kullanırken haftada iki akşam A H B H içeren ürünleri kullanıp diğer akşamlar retinoidleri kullanabiliriz. İkisini aynı rutinde kullanmıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta ise glikolik asitler özellikle yüzde on konsantrasyon üzerinde soyucu etkileri biraz daha ön plana çıktığı için eğer retinoidlerle beraber kullanılacaksa biraz daha düşük konsantrasyonda kullanılabilirler. Ayrıca retinoidlerle beraber hyaluronik asit, peptitler, seramitler gibi cildi onarıcı, kuvvetlendirici bazı ürünleri de beraberinde kullanabiliriz.